Antik çağlarda bir tapınak kapısını açtığında seni hangi tanrılar karşılardı? Ra mı, Isis mi, yoksa Osiris mi? Mısır tanrılarının ihtişamı, Yunan mitolojisinin kudretiyle birleştiğinde ortaya kim çıkardı? İşte bu sorunun cevabı Serapis'tir. Peki kimdi Serapis? Nasıl ortaya çıktı? Neden yaratıldı? Ve insanlar için ne ifade etti? Bu soruların cevabını öğrenmek için binlerce yıl öncesine bir yolculuk yapalım. Serapis sadece bir tanrı değildi. O, bir imparatorluğun kurmak istediği yeni bir inanç sisteminin sembolüydü. Milattan önce üçüncü yüzyılda Büyük İskender'in generallerinden Ptolemaios, Mısır'ı yönetmeye başladığında önünde büyük bir sorun vardı. Mısır halkı kendi tanrılarına tapıyordu. Ra, Isis, Osiris ve Apis onların inançlarının temelini oluşturuyordu. Öte yandan Yunanlar kendi tanrılarına, yani Zeus, Athena ve Hermes'e inanıyordu. Fakat Ptolemaios bu iki halkı bir arada tutmak, birleştirmek ve barışı sağlamak zorundaydı. Bunun için hem Mısırlıların hem de Yunanların kabul edebileceği bir ortak tanrı yaratılması gerekiyordu. İşte Serapis'in doğuş hikayesi böyle başladı. Serapis, birçok farklı tanrının özelliklerini bir araya getirerek oluşturulan bir sentez tanrısıydı. Osiris'in ölüm ve yeniden doğuş gücü, Apis boğasının bereket sembolü, Yunan tanrılarından Zeus'un gökleri yöneten otoritesi, Hades'in yeraltı dünyasına hakimiyeti ve Asklepios'un şifa dağıtan elleri Serapis'in kimliğinde birleşti. Serapis'in başında Modius adı verilen bir tahıl ölçeği vardı. Bu, onun bereketi ve bolluğu temsil ettiğini gösteriyordu. Ayrıca tahtında oturan güçlü bir figür olarak tasvir edilirdi. Güçlü bir adamın görünümüne sahipti ama yüz hatlarında bir bilgelik ve otorite ifadesi vardı. Serapis'in tapınakları sadece ibadet yeri değil, aynı zamanda birer kültür ve bilgelik merkeziydi. Özellikle İskenderiye'deki Serapeum sadece bir ibadet alanı değil, aynı zamanda bir kütüphane ve öğrenme merkeziydi. İnsanlar Serapis'in huzurunda hem ruhani bir deneyim yaşar hem de bilgiye ulaşırdı. Bu nedenle Serapis sadece bir tanrı değil, bilginin ve ilmin koruyucusu olarak da anılırdı. Serapis'e inananlar onun şifalı ellerine güvenir, hastalıklarına çözüm bulmak için tapınaklarına gelirlerdi. Adaklar sunar, dualar eder ve mucizeler beklerlerdi. Serapis, halk için bir umut kaynağıydı. Çünkü o, ölümden sonra yaşamın varlığını, şifanın mümkün olduğunu ve bereketin daim olabileceğini vaat ediyordu. Serapis'in halk üzerindeki etkisi çok büyüktü. Mısırlılar onu kendi tanrılarının bir tezahürü olarak görürken, Yunanlar onu kendi tanrılarına bir köprü olarak kabul ettiler. Böylece Serapis, iki farklı kültürü bir araya getiren birleştirici bir figür haline geldi. Sadece Mısır'da değil, Roma İmparatorluğu'nda da Serapis inancı yayıldı.
Roma'daki tapınaklar, Serapis'in kültünün ne kadar geniş bir coğrafyada etkili olduğunu gösteriyordu. Serapis'in festivalleri büyük şenliklere dönüşürdü. Halk, kutsal boğaların geçişini izler, şarkılar söyler ve dualar ederdi. Törenlerde Serapis'in gücünü simgeleyen heykeller taşınır, rahipler dualar okur ve halk kendisini bu kutsal güce yakın hissetmeye çalışırdı. Serapis'in sembolik anlamı günümüz için bile önemli bir mesaj taşır. O, farklı inançların ve kültürlerin bir arada var olabileceğini, ortak bir amaç için birleşmenin mümkün olduğunu gösteren bir figürdü. Serapis, barışın ve uyumun sembolüydü. Onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor. İnançlar, bölmek yerine birleştirebilir. Farklılıklar düşmanlık sebebi değil, zenginlik kaynağı olabilir. Bugün Serapis'in tapınakları yıkılmış, heykelleri parçalanmış olsa da onun hikayesi yaşamaya devam ediyor. Çünkü Serapis bir tanrıdan öte, bir fikri temsil ediyordu. O fikir, insanlığın birlikte yaşamayı öğrenebileceği, farklı kültürlerin bir arada var olabileceği, barışın mümkün olabileceği inancıydı. Sence günümüzde bir Serapis'e ihtiyacımız var mı? Serapis'in hikayesinden alabileceğimiz dersler neler olabilir? Yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da unutma.